Merhaba örgü sever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örgü modeli sizlerle paylaşmak istiyorum. Yelek yapımında, hırka yapımında kullanabileceğimiz yapımı kolay, güzel bir örgü modeli. Örneğimizi e, Alize Angora Gold ip ile çalıştım. üç numara şiş kullandım. E, ip renk numaram yüz altmış üç numara. E, mat bir leylak rengi. Örneğimizin katları ise şu şekilde: ajurlu kısımlarımız dört ilmek, aradaki ilmeklerimiz beş ilmek. Yani dokuz ve katlarından oluşuyor. Bir örneğimiz şu şekilde dokuz ve katlarından oluşuyor. Şimdi ben sizler için şu şekilde iki tane ajur, iki tane örnek şeklinde göstermek istiyorum. Daha önceden ben ilmeklerimi şu şekilde ön hazırlık olarak yaptım. Hemen örneğimizin yapımına geçmek istiyorum. Ön lastiği on iki tane bir ters bir düz şeklinde çalıştım. Hemen burada ilmek attıktan sonra örneğe başladım. Sizler isterseniz altına herhangi bir lastik uygulayıp ondan sonra örneği de yapabilirsiniz. Lastikten sonra iki tane ters e, ilmek yaptıktan sonra ajur kısmına başlıyoruz. Hemen örneğimize geçelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters ilmek yapıyorum. Bu kenar ilmeğim oluyor. Örneğime geçiyorum. İki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. Burası ajurumuz oluyor. İlmek atıyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. İki tane ters ilmek yapıyorum. Örnek kısmına geçtim. İki ters ilmekten sonra üçüncü ilmeğimin içerisinden beş tane ilmek çıkartıyorum. bir ilmek atıyorum. iki tekrar aynı noktaya batıyorum. üç tekrar ilmek atıyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. Bir ilmeğin içerisinden beş tane ilmek çıkartıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. Ajur yerine geldim. iki tane düz ilmek yapıyorum. iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. Üçüncü ilmeğimin içerisinden beş tane ilmek çıkartıyorum. bir ilmek atıyorum. Aynı noktaya batıyorum. iki tekrar ilmek atıyorum. Aynı noktaya batıyorum. beş tane ilmek çıkartıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. Devam etseydik yine ajur kısmına geçecektik. Örnek olduğu için iki tane ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlıyorum. Arka sıraya geçiyorum. Arka sıramızda düz ördüklerimizi ters, ters ördüklerimizi düz ilmek olarak örüyorum. Ajur kısmını yine devam ettiriyoruz. üç, dört, dört tane ters e, düz ilmek yapıyorum arka kısmında.
beş tane ilmek atmıştım bir ilmeğin içerisinden. Onları da arkadan ters ilmek olarak örüyorum. dört, beş, beş tane ters ilmek yapıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. Ajurlu kısmımız için iki tane ters ilmeğimi aynı anda toplayarak kesiyorum, ilmek atıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. Ön sıramızda iki tane düz ilmek örüp ilmek atıp, iki tane düz ilmek kesip ilmek atıp iki tane ters ilmek yapmıştık. Şimdi burada da yine iki tane ters ilmek kesiyoruz, ilmek atıyoruz, iki tane ters ilmek yapıyoruz. Öndekinin tam tersini yapıyoruz ilmeklerimizi. iki tane düz ilmek örüyorum. İlmek çıkarttığım beş tane ilmeği ters ilmek olarak arka sıramızdan örüyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. Ajur kısmı için iki tane ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum, ilmek atıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. Bu da kenar ilmeğim oluyor. Arka sıramı tamamlamış oluyorum. Ön sıraya geliyorum. Ön sıramızda ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki tane ters kenar ilmeği yapıyorum. Şimdi ajurlu kısımdayız. Yine iki tane ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. beş tane düz ilmek yapıyorum. Bu bir ilmeğin içerisinden çıkarttığım ilmekler. beş tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. Ajur için ipimizi böyle esnetirsek daha rahat kesiyoruz. iki tane düz ilmek kesiyorum, ilmek atıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. beş tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters ilmek, iki tane de kenar ilmeği yapıyorum. Ön sıramı tamamlıyorum. Arkaya geliyorum. Arka sıramızda yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyorum. Ajur kısımlarımızı da yine arkadan örerek devam ettiriyorum. dört tane düz ilmek yaptım. beş tane ters ilmek yapıyorum arka kısmında. iki tane düz ilmek örüyorum. Ajur yerine geldim. iki tane ters ilmeği kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum.
iki tane düz ilmek yapıyorum. üç, dört, beş. beş tane ters ilmek yapıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. Ajur yerine geldim. iki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. iki tane kenar ilmeği yaparak arka sıramı tamamlıyorum. Tekrar ön sıraya geliyorum. Ön sıramızda yine aynı şekilde devam edeceğiz. iki tane kenar ilmeği yapıyorum ters ilmek olarak. Ajur için iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. beş tane düz ilmek yapıyorum. iki, üç, dört, beş. iki tane ters ilmek örüyorum. Ajur yerine geldim. iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. beş tane düz ilmek yapıyorum. iki, üç, dört, beş. iki tane ters ilmek. iki tane de yine kenar için ters ilmek yapıyorum. Kenar ilmeği olarak ön sıramı tamamlıyorum. Tekrar arka sıraya geliyorum. Arka sırada yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi dört tane düz ilmek yapıyorum. beş tane ters ilmek, iki, üç, dört, beş. iki tane düz ilmek örüyorum. Ajur yeri için iki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. beş tane ters ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş. iki tane düz ilmek örüyorum. Yine ajur yerine geldim. iki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. Kenar ilmeği olarak arka sıramı da tamamlamış oluyorum. Şimdi ön sıraya geliyoruz. Burada arka sırada saydığımızda beş tane e, haroşa olacak. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane olduktan sonra şimdi buradaki kesme ve yine arttırma işlemlerini yapacağız. İlk sıradaki gibi İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İki, İkinci ilmeğimi ters ilmek olarak yaptım. Kenar ilmeğimi tamamladım. İki ilmeğimi düz ilmek olarak kestim. İlmek atıyorum. İki tane düz ilmek yapıyorum. Burada şimdi iki ilmeğimi, iki ters ilmeğimi ikisini aynı anda toplayacağım. Çünkü yine ortadan beş tane ilmek çıkartacağım için ilmeğin çoğalmaması için iki tane ilmeğimi ters ilmek şeklinde toplayarak kesiyorum. Burada tek ters ilmeğim kalıyor. İki tane düz ilmeğimi yine aynı şekilde ikisini aynı anda toplayarak alıyorum. Ortadaki üçüncü düz ilmeğimin içerisinden yine beş tane düz ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek çıkartıyorum. Burada iki tane düz ilmeğimi ikisini aynı anda düz ilmek olarak kesiyorum. iki tane ters ilmeğimi aynı anda toplayarak kesiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi yine ön sırada, ilk sırada yaptığımız gibi iki tane yanlarda ters ilmeğimiz, ortada beş tane ilmek çıkartıyoruz. Yine burada da iki tane ters ilmeğimiz kalıyor. İlk sıramıza dönüş yapmış olduk. Ajur için iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. İki tane düz ilmek yapıyorum. İki ilmeğimi aynı anda ters ilmek şeklinde kesiyorum. İki tane düz ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. Üçüncü ilmeğimin içerisinden ilmeğimin içerisinden beş tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir ilmeğin içerisinden beş tane ilmek çıkartıyorum. İki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İki tane ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. İki tane kenar ilmeği yapıyorum. Ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sıramızda ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. iki, üç. Burada ön sırada kestiğim ters ilmeği arkadan düz ilmek yapıyorum.
beş tane ters ilmek yapıyorum. Bu arttırdığım ilmekler oluyor ön sırada. iki, üç, dört, beş. beş tane ters ilmek yapıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. Ajur yeri için iki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane ters ilmek örüyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. beş tane ters ilmek yapıyorum. Yine arttırdığım ilmek oluyor. iki, üç, dört, beş. iki tane düz ilmek yapıyorum. Ajur için iki ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. iki tane düz ilmek örerek kenar ilmeğimi tamamlıyorum. Arka sıramı bitirmiş oluyorum. Tekrar ön sıraya geliyorum. Bu sıramızda gösterelim. Ondan sonra örneğimizi tamamlayalım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters ilmek, kenar ilmeğim. Ajur için iki ilmeğimi düz ilmek olarak kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek yapıyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. beş tane düz ilmek örüyorum. iki, üç, dört, beş. iki tane ters ilmek örüyorum. Ajur için iki ilmeğimi düz ilmek şeklinde kesiyorum. İlmek atıyorum. iki tane düz ilmek örüyorum. iki tane ters ilmek yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ilmek yapıyorum. iki tane ters ilmek, iki tane de ters kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Yapımı kolay, güzel bir örnek. Dediğim gibi burada beş tane ters haroşa olduktan sonra ön sıradan ilmeklerimizi, ters ilmeğimizi, düz ilmeğimizi kesiyoruz. Ortadan beş tane ilmek çıkartıyoruz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı güzel günlerde kalınız.